<laughs> Arkadaşlar biz Hurma Dibi plajındayız arkadaşlar. Burası çok güzel bir yer. Ve şimdi biz yüzecektik ama yüzemiyoruz. Çünkü hava kapattı ve hava kapattığı için de yüzme yapamıyoruz. Yağmur yağacak gibi. Ceren de az önce bir tane bu ikinci çıkışı, birinci çıkışta Ceren bayağı şımardı. Derinlere hala gidiyor, hala şımarıyor. Ben onu <laughs> evet, az önce de benden kaçacağım diye taşa takıldı, ayağı yere düştü arkadaşlar. <laughs> Kalkamıyordu böyle. Yapıyor arkadaşlar. Hala da orada. Hoca, hoca. Yapma. Yapma oğlum. Arkadaşlar. Anne arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası çok güzel bir yer. Hepinize tavsiye ederim. Bay bay. <laughs> Kalk. Yapma.